Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane cüzdan yapacağız. Malzemelerimiz bir tane A4 kağıdı, makas, yapıştırıcı, renkli kalem ve kurşun kalem ve birazcık gördüğünüz gibi renkli kağıtlar. Arkadaşlar şimdi cüzdan yapımımıza şimdi şöyle şunu kenara alalım. Şöyle getirelim. Bunu arkadaşlar şöyle iyi bir şekilde katlayalım. Katlamaya çalışalım. Bakalım oldu mu? Evet, oldu arkadaşlar. Şimdi bunu böyle açtık. Gördüğünüz gibi. Şöyle katlayalım. Bu şekilde katlıyoruz. Aynı şekilde burayı da katlıyoruz. Açıyoruz arkadaşlar. Şimdi evet arkadaşlar. Şimdi şurayı kapatmıştık ya, buraya tekrar katlayalım. Burayı şu şekilde şuradaki çizgiye kadar böyle katlıyoruz. Katladık arkadaşlar. Böyle yapıyoruz. Bu şekilde. Böyleydi arkadaşlar. Şimdi biz bunu şu şekilde döndürdük. Ve sonra şuradan azıcık arkadaşlar bunu şu şekilde az şu gördüğünüz gibi katladım. Aynı şekilde burayı şöyle katlıyoruz burayı da. Ondan sonra arkadaşlar yapıştırıcımızı alıp yapıştırıcımızla arkadaşlar şurayı sürüyoruz. Şöyle şuraya yapıştırıcımızı sürüp burayı yapıştırıyoruz. Arkadaşlar böyle şurayı yapıştırdım. Şimdi şuralara sürüyorum. Şöyle buralara sürüyorum.
Bunu da yapıştırdım. Şimdi aynı şekilde buraya da aynı işlemi yapıp geliyorum. Arkadaşlar aynı işlemi yaptım. <coughs> Şimdi bakın burada bir tane çizgi var gördüğünüz gibi. Yaparsanız da görürsünüz. Bu çizgiden şöyle katlıyorum. Zaten katlanması kolay arkadaşlar. Çünkü orada çizgi olduğu için. Sonra arkadaşlar açtım. Ve yapıştırıcımı tekrar açıyorum. Açtım ve hem buraya ve böyle gördüğünüz gibi bu şekilde buralara sürdüm. Sürdüm ve bunu böyle şekilde buna yapıştırdım. Sonra bunu katlıyorum. Arkadaşlar bu şekilde değil, bu şekilde katlıyoruz. Yani şuralar içe gelecek şekilde. Şöyle bakarsak şöyle. Böyle yaptıktan sonra arkadaşlar şurasını ben düzelteyim. Böyle yaptıktan sonra evet <coughs> buraya desen çiziyorum. Şimdi arkadaşlar ben göz çizeceğim. Ama gözden önce cetvel aldım arkadaşlar. Şimdi cetvelle ben şöyle buralara küçük çizgiler çizeceğim. Şöyle hızlıca ben çizeyim geleyim. Devam edelim arkadaşlar. Ben böyle yaptım. Evet yaptım arkadaşlar. Şimdi şu kalemimizi alalım. Kurşun kalemle. Ben buraya bir tane göz, bir tane de şöyle gözünü kapatmış bir tane göz çizeceğim. Sonra şuraya şöyle yaptım. Ve böyle burayı böyle oldu arkadaşlar. Şimdi ben bu kalemimle şöyle gözünü siyahlaştıracağım. <coughs> Arkadaşlar şimdi ben burayı bu siyah kalemimle şu geçeceğim. Böyle. Sonra altına şöyle bir şey koyalım. Ben bu kalemi kullanacağım. Arkasına çok geçirdiği için biraz. O yüzden böyle. Ben dolduracağım arkadaşlar. Yavaş yavaş yapacağım. O yüzden yapıp geliyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle çok tatlı oldu. Şimdi ben arkadaşlar bunu bir kenara alıyorum. Şu kenara koydum. Şimdi böyle istediğiniz renk bir tane renkli kağıt alın arkadaşlar. Ve şöyle sıfıra getirelim. Sıfıra tam getirdik. Şimdi arkadaşlar 9'a şu 9'u yapalım. 9'a 3 olan bir dikdörtgen yapacağız. Şu 3 santimetre şuradan.
Bu 9'a 3 oldu arkadaşlar. Sonra 3'e 3 yapacağız. Şimdi 3'e 3 de çiziyorum. Şöyle getirelim renk. 3'e. Şuradan 3'e alalım yine. Kare olacak bu arkadaşlar. 3'e 3. Zaten ölçüleri aldığınızda da kare şeklini alır. Böyle oldu arkadaşlar. Şimdi ben bunları hızlıca kesiyorum. Şöyle. Şöyle alalım şurayı. Şurayı da şöyle keselim arkadaşlar. 9'a 3'lük dikdörtgenimizi koyduk kenara. Şimdi 3'e 3'lük karemizi keselim. Biraz açık mavi gibi göründüyse arkadaşlar. Rengim benim lacivert arkadaşlar, koyu. Bilmiyorum açık mı görünüyor şu an. Kestim arkadaşlar. Kağıdımı kenara aldım. <coughs> Şimdi sırada bunu şu ikiye katlayalım. Katladıktan sonra tekrar bir ikiye katlayalım. Sonra açalım arkadaşlar. Tam görünüyor mu bilmiyorum. 4 tane çizgi oluşması gerekiyor. Pardon, 3 tane. 1, 2 ve 3 tane. Şimdi arkadaşlar yapıştırıcımızı alıp şu yarısına yapıştırıcı sürelim ve bunu katlayalım. Sonra tekrar yarısına sürüp yapıştıralım. Bu şekilde olacak. Bu şekilde oldu. Şimdi bu 9'a 3'lük kağıdımızı ikiye katlıyoruz. Evet. Katladıktan sonra bunları yine ortalayıp şöyle ya da şöyle yapalım arkadaşlar. Bunu direkt tekrar ikiye katlayalım. Sonra açtığımızda şurada bir çizgi olacak. O çizgiye kadar katlayalım. Şöyle ben şurada yapayım. Zeminde yapınca daha kolay olur. Katladım arkadaşlar. Geri açalım. Şurayı, şu yarısını yapıştırıcı sürelim ve bunu kapatalım. Şöyle gösterdiğim gibi yapalım bu şekilde. Şöyle koyalım. Arkadaşlar bunun bir ucunu ben keseyim. Ondan sonra göstereyim. Şu an çok elimden dolayı ve makastan dolayı görmüyorsunuzdur.
Bir ucunu böyle oval şekilde kestik. Diğer ucunda şöyle sivri bir şekilde yaptık arkadaşlar. Böyle yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi biz bunu şöyle tekrar yapıştıralım. Böyle. Arkadaşlar ucunu yine ovalimsi yapalım. Şöyle. Biraz kalın arkadaşlar. O yüzden kesmesinde biraz zorlanıyorum. Seçtiğim karton kalın biraz. Katlayınca daha da kalın oldu. Böyle yapıştı arkadaşlar. Bu böyle oldu. Şimdi biz bunu şu bir ucuyla şöyle şu diğer ucunu yapıştırıcı sürelim. Ortaya sürmeyin sakın arkadaşlar. Ve bunu buraya yapıştıralım. Şöyle iyice bastırıyorum yapışsın diye. Şöyle. Ben biraz daha süreceğim arkadaşlar. Tam sürememişim. Şöyle iyice yapıştırıyorum. Bastırıyorum şu an. Tamam. Bunu sonra arkadaşlar şuraya bakıyoruz. Burası açık. Sonra bu yaptığımız <coughs> 9'a 3'lük gördüğünüz gibi şeyi şöyle içine sokalım. Şurayı bükelim arkadaşlar. Ve şuraya ucunu yapıştıralım ve gelelim. Evet arkadaşlar, yapıştırdım. Şimdi şöyle sizin için açalım. Şöyle gördüğünüz gibi buralara istediğiniz şeyleri koyabilirsiniz arkadaşlar. Bakın buraya da koyabilirsiniz. Böyle. Eğer videomu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve görüşürüz.